Sizlerle birlikte 360 Stüdyo'nun oyunlarını oynayacağız. Şu tarama test D'yi oynayamıyorum. Neden bilmiyorum valla. Core Memory'den başlayalım. Bu neymiş? Herhalde korku oyunu gibi bir şey. Öyle anladım ben. Korku oyunu mu acaba?
Başar. Bir şey olmaz. Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım. Abone olun.
Abone olun.
Like atın.
Like açın. Ki şeyimizi büyütelim.
Evet.
Kanalımızı büyütelim. Kanalımız büyürse daha iyi olur. Çünkü 150 abone açıklamaya bile yazdım.
Evet.
150, hedefimiz 150 abone inşallah oluruz diye. Amin diye. Ne olur arkadaşlar beni 150 abone yapalım. Tek hayalim bu şu an. 150 abone olmak.
Sen ona şükür et hanım.
İsteğe bağlı bu ne? Yok ben yatağa dönmeyeceğim.
Benim
Saat 2.
şükür
2:36. Evet. Devam ediyorum. Çok karanlık ki nereye gideceğim bilmiyorum. Aha kapı. Aç. Açıldı mı? Dışarı çıktım. Ne oluyor lan? Ben yatağa dönmek istiyorum. Kararımı değiştirdim fikrim. Lan benim yatağım nerede? Ben yatağa dönmek istiyorum. Yok. Yok. Oh, yok. Yok ben korktum. Oyundan attı. Çıkalım. Arkadaşlar diğer oyunu da oynayamıyoruz. Sadece bir tane oyundan oynayabiliyorum. Onu da oynadık zaten. Ben de ekstradan o gruptaki oyundan değil de başka bir bildiğimiz bir oyun oynayacağım.
Arkadaşlar Brookhaven'a güncelleme gelmiş.
Evet. Şimdi parkuru arkadaşlar parkur oynayalım hadi. Ama birazcık kolay olacak benim için. Çünkü Beren'le ikimiz parkurlarda çok proyuz.
Özellikle ben.
Özellikle ikimiz.
Evet ama Geometry Dash'te çok iyiyim ben. Siz de oynayın, çok güzel. Hatta light.
ZKNX diye biri oynamış. Biri yapmış ya. Oynamış diyor. Biri yapmış.
Anıl'ın karakteri böyle gözüküyor. Neden? Çünkü Anıl normalde çubuk adam.
Yani bu oyunda sadece çubuk adam olmuyor, görünmüyor.
Bir de Tower of Hell'de.
Aynen, bir de Tower of Hell'de.
Böyle parkurlarda gözükmüyor.
Diğer bütün oyunlarda yani böyle parkurlarda gözükmüyor.
Ben de ineğim arkadaşlar.
Evet, Beren de inek yaptı kendisine.
Evet. Hayvanlara saygı. Please Donate'de şey yazmıştım ben standımın ortasına. Hayvanlara saygı yazmıştım ki Robux atsınlar.
Evet. Evet. Az önce öldüm. Aa, Yusuf önden gitti ama ya.
Yusuf kim lan?
Yusuf kim? Bilmiyorum. <laughs> Oh, öyle biri önden gitti ya. Zıplayarak gidelim. Bakın arkadan siliniyor.
Evet.
Ve bitirdim. Şimdi bu ne ya?
Bir şey diyeceğim Anıl. Bir tek neden hep hiç senin en son attığın videoya hiç like, işte hiç yorum gelmemiş.
Ne bileyim. Arkadaşlar videoma niye yorum yapmadınız?
Gerçi linçlemeyin de ne yaparsanız.
Aynen, linçlemeyin. Bir tek linçlemeyin yani. İsterseniz yapın. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurdum, o kısmı geçtim.
Evet arkadaşlar ya.
Öyle bu sağ sol sağ sol.
Arkadaşlar Anıl'ı sevindirmek istiyorsanız şey yapın.
Sağ sol sol sağ sol sağ.
Abone olun.
Sol sağ sol sağ. Neden bu kadar ciddisin? <laughs>
Evet ben 3. katı bitirdim. Şimdi
Üçüncü kat ne?
Toca Life oynuyorum.
Ben de Toca Life oynuyorum. Evet, bunlar da siliniyor. Bir tanesinin silinmesine. Ah!
Şimdi ikinci kata iniyorum ama karakterimi almam lazım.
Aa!
Dur şuraya da bir oturak koyalım.
Bakmamışım oyunu. Bir tek orada ne kadar kolay. Harbiden kolay obby lan. Oyunun adı da kolay obby. Harbiden kolay.
Bu ne biçim bir obby ya?
Harbiden lan. İşte kolay. Yani gerçekten kolay bu arada.
Kolaylıktan fışkırıyor.
Kolaylık fışkırıyor.
Asmır
Parkuru bitirene kadar konuşmadım. Bu değilmiş. Hadi. Oğlum.
Tamam, ikinci kata iniyorum.
Bir dakika.
Ne oldu?
Hileci Anıl.
Hileci dedi. Arkadaşlar, Keloğlan izleyen var mı?
Ben.
Ben YouTube'dan izliyorum çünkü artık başlamıyor. Minika Go'da başlıyor en son.
Oo, gökkuşağı gibi. Hani hani hani.
Happy happy ha?
Allah'ım inşallah telif yemeyiz.
Yemeyiz canım.
Telifli şarkıdır.
Yo, yemeyiz yemeyiz. Kendimiz söylüyoruz sonuçta değil mi?
Söylersek de telif yeriz.
Boş ver. CapCut'a bakarız. CapCut'tan telif hakkı var mı diye bir şey var, ondan yaparız.
Oh shit. Aa bak, düşmeyelim diye buraya şey koymuşlar.
Ne alaka?
Burası bizi düşün. Evet.
Aa, bu parkur bana bir yerden tanıdık geliyor. Robux veren parkurlardan mı?
Yo. Kolay obby.
Yavru kedi mi?
Kolay obby.
O da yavru kedi. Ama sen yavru kedi abone mi oldun Allah'ını seversen?
Evet, ne oldu yani? Olamaz mıyım?
Olamazsın.
Niyeymiş?
Kendine sor.
Anana sor.
Anne. Anam niye abone olamıyor?
Ya. Evet arkadaşlar, geçtim şimdi ikinci parkur.
Tı.
Ama yeter. Bak bu son. Aa!
Diye ölüyor.
Eskiden U diye ölüyordu ya. O sesi özledim ben.
Aga be.
Bu ne oğlum? Arkadaşlar parkuru geçemiyorum. O zaman dans.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bir ver durdur.
Hadi ya yeter dans, bu kadar dans yeter.
Hadi asmır yapalım.
ASMR.
Ama geçtim. Hem öldüm hem geçtim. Nasıl oluyor?
Bu hareket ediyor. Ana bu ne lan?
Hemen buraya da geçelim.
Ya ben bu evi nasıl dolduracağım? Kocaman ev ya.
Yeah, geçtik. O zaman dans.
Yapsana. Anıl.
Body body body. Body body body. Arkadaşlar ben videoyu durdurup 2 bölüm falan geçtim.
Arkadaşlar şarjım az.
Bana.
Anıl'ı izliyorum. Anıl senin kafan boşmuş baksana.
Harbiden lan. Boş boş işler yapıyorum da ondan.
Anıl'ın beyni gözükmüyor. O yüzden boş boş gülüyorsun.
<laughs> Aynen kardeşim, komik.
Abuş olun abuş.
Abone olun, like atın. O yüzden abone olun, like atın. O yüzden
Baga girdi.
arkadaşlar ben aslında bir robotum. Bazen bug'a girebiliyorum. Sakın kanmayın bunlara.
Makine ayarlıyorum.
Tam bir NPC ya.
Kaiser izleyin.
Net NPC abi.
Pijama'nın sen çok noobsun.
Niye?
Ben, bak bir de ben denesem ya.
Hı. Tabii.
Ne olur çocuk adam.
Oğlum. Hani ne yaptım?
Ne olur çocuk adam. Bir kez ben de deneyeyim çocuk adam. Aa Fenerbahçe.
İşte bu hileci Anıl'ım ben. Adım Anıl.
Yeah.
Göbek adım hileci.
Senin göbek adın mı var ya?
Soyadım Atabay.
Anıl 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 Anıl. Anıl dur bir dur bir dur bir, çok önemli.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Bir şey yapacağım, dur bir geç orayı. Ver çabuk, ver çabuk.
Ne oldu, ne oldu?
Ya geçti işte ya.
Ne oldu, ne yapacaktın?
O buradan gelirken şöyle yapacaktım. Düşecekti aşağı.
Ne yapacaktın?
Şöyle yapacaktım, düşecekti. Bundan sonrasında ben oynasam ya.
Evet.
Ne olur ya.
Video oğlum, kanal benim lan.
Kanal seninse abonelikten çıkıyorum.
Like.
Çünkü benim değil.
Hayır.
Tamam mı?
Allah Allah. Ona bakarsan Özgüç TV'de senin kanalın değil.
Bunu söylemek için 40 saatimi harcadım.
Ama ona abone oldun. Aa yeter ama orada niye zıplıyor ya? Oyun kasıyor ondan.
Katil bulunmuş. Ay tövbe estağfurullah.
Hangi katil? Hangi katil lan? Bakayım.
Bak.
Bakayım.
Özgüç TV'nin videosunda.
What?
Arkadaşlar Özgüç TV benim yorumuma kalp atmış.
Ya beni düşürdü.
Arkadaşlar Özgüç TV benim yorumuma kalp atmış. Çok mutluyum. Oha lan.
Kral.
Rafadan Tayfa'nın 4. filmi çıkıyormuş.
Ne?
Detaylar bu videoya.
Adı ne?
4. İstanbul Galata Kulesi.
Oh my god.
Lan dünyaya ay mı çarpıyor?
<laughs> Neden?
Sapık fake hesap beni takip.
Bir an tablet kilitlendi de. Arkadaşlar geçtim. Neyse video çok uzun oldu. Bye.